Hadi koçum, hadi güzelim. Heh. Başlayalım mı? Ubisoft bazı oyunların sunucularını kapatıyor. Anno 2070, Far Cry 3, Assassin's Creed 2 serisi ve Assassin's Creed 3 gibi oyunlar var. Ha, Assassin's Creed 3 demişken 2012 yılında çıkandan bahsediyorum. Sonrasında çıkan remaster ile ilgili bir sıkıntı yok. Neyse, 1 Eylül'den sonra bu oyunlarda Ubisoft hesabıyla giriş ve çevrimiçi özellikler kullanılamayacak. Garip olansa bu oyunların ek paketlerine erişim de gidiyor. Yani ben parasını verdiysem kullanmak isterim. Ubisoft'un bu konuda bir güncelleme çıkarması lazım. Oyunların listesini aşağıya bıraktım. İngiltere Rekabet ve Piyasa Otoritesi Amazon ve Microsoft'ta soruşturma başlattı. Amazon ne yaptı? İddialara göre ürünlerin listelenmesinde kendi ürünlerini öne çıkarmış ve haksız rekabet oluşturmuş. Microsoft'un durumu başka. Biliyorsunuz bu yılın başında Activision Blizzard'ı satın almıştı. Bu mevzunun tüketicilere daha az seçenek ya da daha yüksek fiyat olarak yansır mı yansımaz mı ona bakacak. 1 Eylül'de bu mevzular sonuçlanacak. Ülkemizdeki rekabet kurumundan da haber var. Obilet'e soruşturma açıldı. Obilet internetten otobüs aldığınız bir site. İşte buradaki satışlardan komisyonun yüksek olduğuna ve sefer verilerinin diğer platformlara düzgün paylaşılmadığına dair iddialar var. Rekabet Kurumu da 4054 sayılı kanunun 4. ve 6. maddesinin ihlal edip edilmediğine bakacak. Monster Notebook yabancı ortamlarda Tulpar ismini kullanacak. Monster ismi biraz jenerik, yani o yüzden illaki dışarıda Monster şu Monster bu vardır. O yüzden farkını göstermek zor. Monster da en iyi dizüstü bilgisayar serisi Tulpar'ı ismini kullanmaya karar vermiş. Bence gayet makul. Yollar açık olsun. God of War Ragnarok'un çıkış tarihi açıklandı. 9 Kasım. Ön siparişi bekliyorsanız onun da tarihi 15 Temmuz. Türkçe altyazıyla geliyor. Güzel bir haber. Elinizde PlayStation 4 varsa 5 almak için hala bir sebebiniz yok. 4'e de gelecek zaten. HBO Max'in ülkemizdeki faaliyetleri durduruldu. Türkiye'deki CEO'su belli olmuştu. İşte orijinal içerikler yapılıyordu falan. Yani çıkış tarihini bekliyorduk aslında. Ne oldu peki? HBO Max'te Warner Bros'un içerikleri var. Discovery'de Warner Bros'u AT&T'den satın aldı. Discovery'nin de kendi platformu var, Discovery Plus. Discovery Plus. O yüzden ortalık biraz karıştı. Onlar da Türkiye ve Hollanda'daki faaliyetleri şimdilik durdurdu. Yani şu anda HBO Max bize ne zaman gelir ya da HBO Max olarak mı gelir belli değil.
Avrupa Birliği bu hafta Dijital Servisler Kanunu'nu kabul etti. Bundan sonra teknoloji şirketleri için çok zorlu bir süreç başlıyor. Peki neler var? Apple ve Google gibi şirketler platformlarında bundan sonra şu saydıklarımı yapmak zorunda kalabilir. Dışarıdan uygulama yükleme ve dışarıdan uygulama mağazalarına izin verme. Yani başka uygulama mağazalarına izin verme, pardon. Başka ödeme metotlarına izin verme. Kendi sistemlerinde başka sistemler arasında veri alışverişine izin vermek. Yani mesela işte WhatsApp'la iMessage gibi. Bütün uygulamaların silinmesine izin verme. Başka sesli asistanlara izin verme. Ve geliştiricilerle rakiplere market verilerini düzgünce paylaşma. Yani Google bunların bir kısmını yapıyordu ama Apple yapmıyordu yani. O yüzden <laughs> onun için çok zor olacak. Zorunda kalabilir dedim çünkü bunun uygulaması birazcık nasıl olacak belli değil. Bu zaman işte 2024'ten itibaren bu devreye girecek. O zamana kadar da şirketler bunun altından gidecek, üstünden çıkacak falan. Tabii daha bitmedi. Bir de platformları bekleyen, yani sosyal platformları bekleyen bazı şeyler var. Onlar da içeriklerinden daha sorumlu olacaklar. İçeriklerini daha hızlı, yani yasa dışı içerikleri daha hızlı kaldırmak zorunda kalacaklar. İşte çocuklara odaklı reklam alamayacaklar. Ya da işte insanların etnik kökenlerine, cinsel yönelimlerine göre reklam alamayacaklar. Ve hani algoritmaları var ya, işte diyoruz işte YouTube'un algoritması yok, Facebook'un algoritması. Bu algoritmaların nasıl olduğuna dair, nasıl çalıştığına dair kullanıcılara daha açık, daha şeffaf bir şekilde bilgi vermek zorunda kalacaklar. Daha önce bahsettiğim gibi 2024'ten itibaren bu yasa yürürlüğe girecek derken gelen kutusunu da bu hafta temizlemiş olduk. Ben İlter Bilgüven. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bayramlar bu arada.